Merhaba arkadaşlar, birçok arkadaşımızın merak ettiği bir konu var. Okullar ne zaman kapanacak, yaz tatili ne zaman olacak ve karneler ne zaman nasıl verilecek? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Karneler 2 Temmuz'da verilecek ama okul bitmeyecek. Yani nasıl olacak? Okullar biliyorsunuz ki yaklaşık neredeyse 2 hafta gibi bir süre uzatıldı ve okullar 2 Temmuz'da kapanacak ve hiçbir şekilde ara tatil vesaire herhangi bir tatil olmayacak okulların kapanmasına kadar, yani 2 Temmuz'a kadar ve 2 Temmuz'da da öğrencilere karneler verilecek. 2 Temmuz'da geçerli olan bir süreç öğrenciler müfredatta açığın kapatılması için bunun bir fırsat olduğunu görüşünde ve 2 Temmuz'a kadar öğrenciler yine velilerinin onayıyla istemezlerse yüz yüze eğitime katılmayacak. Ve şöyle ki şunu söylemek gerekiyor, 2 Temmuz'dan sonra yaz tatilinin 2 ay olması bekleniyor ve bu 2 ay içerisinde de okulların kapalı olmayacağı, yani okulların halen açık olacağı ve bu okullarda ise öğrencilerin işleyemediği konuları, yani işleyemediği dersleri işlemesi bekleniyor ki öğrencilerin okula gitmesi zorunlu olmayacak. İsteyen öğrenciler okula gidecek ve işleyemediği konuları tam anlamıyla yaz tatilinde görecek ve yaz tatilinin tekrar diyoruz ki 2 ay olması bekleniyor. Daha kısa olması da tabii ki gündemde, okulların erken açılması da gündemde. Ama dediğimiz gibi şu anda bakılırsa 2 aylık bir yaz tatili var ve okullar 2 Temmuz'da kapanacak. Ardından 2 ay boyunca okullar açık kalacak ama isteyen öğrenciler okula gidip telafi dersleri görebilecek. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.